Herkese merhabalar. Bugün Pioneer keh-7600R bir cihazımız geldi. Cihazımız Ordu Ünye'den geldi. Cihazımızın floresan değişimini yaptık. Çıkan floresan bu. Floresan değişimi oldu. Film yolunu değiştirdik. Film yolu değişimi yaptık. Radyosunda sıkıntı vardı. Radyo tünerini düzelttik. Genel bakımlar yaptık. Temizliğini vesairesi, kristaldir, mekaniktir, hepsini elden geçirdik. Cihazımız şu anda her şeyle olması gerektiği gibi radyosu normal şekilde çalışmakta.
Dokunamam benim olmadı hissettim hep uzakta. Sorun yok dedim, gidelim buradan.
Kaset çalarımız. Evet, bu gibi arızalı arkadaşlar varsa bana ulaşabilirler. Elimizden gelen desteği yardım etmeye her zaman hazırız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ordu'ya selamlar.
Ettirdim, boş yapma, atıyor vites. Hepinize rest çektirdim, boş yapma.
Kimleri gördük, bizi kesmedi, üstünü örttü.